Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video karşınızdayım. Videomuzda birçok kişinin merak ettiği Türkiye girişte gerekli olan prosedürler, PCR testleri, ne gibi şeylere ihtiyacınız var? Ben yakın zamanda bununla ilgili tecrübelerim var. Şimdi sizlerle bu tecrübemi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın Türkiye'ye girişte hangi tedbirler, engeller sizi bekliyor arkadaşlar. Şu unutulmamalı ki arkadaşlar, Türkiye'den başka bir ülkeye giderken hangi ülkeye gidiyorsanız o ülkenin talep ettiği yükümlülükleri yerine getirmek gerekiyor arkadaşlar. Yani Türkiye'den çıkarken hangi kriterler gerekiyor kısmında Türk vatandaşının yapacağı sadece arkadaşlar yurt dışına çıkarken çıkış pulunu almak. Bunun dışında ilgili ülkeyle ilgili vize gerekiyorsa vize, başka herhangi bir ek tedbir gerekiyorsa onları yapmak gerekiyor. Bazı ülkeler arkadaşlar buradan giderken 72 saat içerisinde PCR testi yapılmış olmasını talep edebilir. O yüzden gideceğiniz ülkedeki kuralları lütfen iyi bilin arkadaşlar. Yoksa sizi bilet aldıktan sonra tam uçağa binerken büyük sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi asıl zaten konumuz bir yere gittikten sonra Türkiye'ye dönüş arkadaşlar. Geçen senelerde böyle tedbirler pek yoktu ama bu sene yeni dönemde birlikte olan tedbirlerimiz şu şekilde. Öncelikle arkadaşlar Türkiye'ye girerken siz bir Türk vatandaşı bile olsanız Türkiye girişinde arkadaşlar kesinlikle 72 saat içerisinde yapılmış bir PCR testi isteniyor arkadaşlar. Bakın bu bahsettiğim Türkiye girişindeki PCR testinden bazı hallerde muaf olmak mümkün arkadaşlar. Bu şöyle: eğer Türkiye'ye varıştan önce iki tane doz aşınızın yapıldığına dair bir sertifikanız varsa bu sertifika ülkeye varış yapmadan önceki 14 gün öncesine dayalı olması gerekiyor. Yani 14 gün öncesinde kadar iki doz aşınız yapılmışsa siz Türkiye girişinde bu sertifikanızı beyan edip PCR testi yapmanız gerekmez arkadaşlar. Diğer hallerde arkadaşlar şu durumlarda, örnek veriyorum, cenaze beraberinde geliyorsanız Türkiye giriş havalimanında sizden PCR testi yapmanız talep ediliyor arkadaşlar. Tabii hak verirsiniz ki havalimanlarında PCR testleri her zaman daha da pahalı yapılıyor. Ama ortalama bir fiyat vermek de gerekirse genel olarak Türkiye ortalamasında arkadaşlar fiyat 250 TL civarında. Yani siz 250 TL verip PCR testi yaptırabiliyorsunuz. Bu bahsettiğim PCR testlerinden kimlerin muaf olduğunu da açıklama kısmında bırakacağım linki tıklayarak arkadaşlar detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Başka bir ülkeden Türkiye'ye uçmadan önce arkadaşlar sizden pasaportunuzu alıyorlar. Beraberinde PCR testinizi talep ediyorlar ve beraberinde arkadaşlar HES kodunu beyan etmenizi istiyorlar.
Burada konu tabii çoğunuzun aklına gelebilir. Elektronik ortamda olması yeterli mi? Yoksa dijital olarak baskı olması gerekiyor mu elinizde konusu var. Arkadaşlar şöyle, tabii ki memurun elindedir bütün yetki ama genelde bütün herkes PCR testlerinin sonuçlarını mail ortamında aldığı için elektronik ortamda yeterli arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Yani ben yine de içim rahat etmez diyorsanız tabii ki bir çıktı alın. Herhangi bir siyah beyaz renkli çıktı bile olsa yanınızda bulunmasına fayda var. Ama imkanınız yoksa, zor bir durumdaysanız elektronik veya WhatsApp görüntüsü bile olsa arkadaşlar, WhatsApp'tan gelmiş bile olsa o görüntüsü yeterli olacaktır arkadaşlar. Önemli olan İngilizce olan formdaki bütün bilgilerinizin, pasaport numarasına kadar olan bütün bilgilerinizin arkadaşlar doğru olarak yazması. Bunlar çok önemli. Yani Türkiye'ye girişte bazen PCR test sormuyorlar bile. Bu da başıma geldi. Ama siz riske etmeyin çünkü daha karşı tarafta, yani başka ülkeden uçağa binmeden önce registrasyon kısmında bile arkadaşlar bakın bunu talep ediyorlar. Yoksa o an havalimanında sizden PCR testi yapmanız talep ediliyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili yakın zamanda tecrübelerim var. Aklınıza takılan sorular varsa videonun altına yazın. Ben size oradan cevaplarım arkadaşlar. Kanalımdaki gezerek yaptığım vloglarım, drone çekimlerim ve teknolojik eğitim videolarım var arkadaşlar. Diğer videolarımı izlemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımı da beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Esen kalın.